Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere GTA 5'te Fiat Egea mod nasıl kurulur onu göstereceğim. Modun linki açıklamadır. Bu mod add-on değildir, replace moddur. Onun için dikkatli izlerseniz sizin için daha iyi olacaktır. Şimdi modumuzu hemen buradan indirelim. Modumuz gördüğünüz gibi indi direkt. 38 MB bir dosya boyutu var. Burada zaten içine giren 3 tane dosya, bir de fazla uğraşmamak için direkt kurulum dosyası veriyor. İsterseniz buradan yaparsınız, ister video izleyip yaparsınız. Şimdi buradan hemen geliyoruz, OpenE'mizi açıyoruz. Şöyle bastım. Bu da açık kalsın. Windows dedim. Şimdi açtık, buradan Update geldim. X64 DLC pack dedim. Sonra buradan Pack Day 1 NG'yi buluyorum. Şurada gördüğünüz gibi. Buna bastım. DLC RPF dedim. Buradan X64 dedim. Buradan Levels GTA 5. Buradan da Vehicles RPF'e tıkladım. Buraya geldim arkadaşlar. Direkt edit modumu mutlaka açıyorum. Aksi takdirde dosyayı hiçbir türlü değiştiremezsiniz. Bastım. Evet dedim. Direkt gördüğünüz gibi olmadığı için copy to mods folder yazıyor. Eğer sizde varsa direkt show in mods folder yazacak. Bastım. Şimdi mods klasörüne kopyalıyor dosyayı. Şöyle göstereyim. Direkt bizim mods'un içine attı gördüğünüz gibi. Burada da aracın önceki halini göstereyim size. Aracımızın önceki hali budur arkadaşlar. Sonra burayı şöyle köşeye çekiyorum. Bu 3 dosyayı alıyorum. İçine atıyorum. Gördüğünüz gibi boyutu değişti. Eğer atılmaz ise alın, klasör oluşturun masa üstüne. İçine atın, klasörün içinden alıp atın. Atılacaktır. Ama atmanız için mutlaka edit modu açın. Bazı arkadaşlar bunu dikkate almıyor. Sonra diyor abi düzenleyemiyorum dosyaları diye. Edit modu açarsanız düzenleyemeyeceğiniz dosya olmayacaktır. Sonra tekrar göstereyim size şu şekilde. Gördüğünüz gibi aracımız değişti. Şu şekilde. Eğer isterseniz de zaten buradan direkt YTD dosyasına gelip plakayı da değiştirebilirsiniz. Kendi keyfinize bağlı. Şimdi oyunumuza geçelim ve devam edelim. Bu kadar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyunumuza geçtik. Hemen şöyle bir dışarı çıkayım. Hemen F8'e bastım. Menümü açtım. Vehicle Options, Vehicle Spawner dedim. Burada Compact var. Girdim buraya. Blista yazıyor zaten. Seçtim. Modumuz burada. Şöyle rengini de değiştirebilirsiniz buradan. Şöyle beyaz güzel.
See me at the club tomorrow.
I told you to call me later. Hello there.
Modumuz bu şekilde. Daha fazlası için abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.